Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet. Bursa Mustafa Kemal Paşa Durumtay Mahallesi'ndeyiz bugün. Yaklaşık 100 sene koyun. Epey bir kolayladık. 30 sene koyun kaldı önümüzde. Evet. Kırkımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Profesyonel kırkımcımız İsmail Kuru. Yurt dışında masterını yaptı, kırkın master'ına. <laughs> evet. Görmüş olduğunuz <laughs> gibi. Her zaman diyoruz, koyununuz temiz olsun, temiz olsun. Kırkımı güzel olsun. Kırkımı vet koyunu vet edin. Koyun zayıf olduğu zaman tabi ne kadar biz düzgün de kırsak biz kendimiz yaptığımız işi beğenmiyoruz ama koyun temiz temiz olursa korkum güzel oluyor. Üstüne imzamızı atıyoruz. Evet şimdi gün öğlen molası vereceğiz. Bugün Durumtay mahallesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi jilet gibi kesiyor makinelerimiz. Tabii makinelerin taraklarını, bıçaklarını sürekli biliyoruz. İyi kalite mal kullanıyoruz. Evet yan tarafta dişi damızlık kuzular ve kurbanlık koçlar diyelim. Otomatik yemlik. Tabi burada kuzuların içine karışmış bir tane de horoz var maşallah. Onun da kuzudan aşağı yanı yok. Tabi otomatik yemlikten yemliği yiyip yiyip tüyüsü bile vallahi ışıl ışıl yanıyor tüyüsü bile. <laughs> Tam böyle mantılık. Bir taraftan da tabi gezen tavuk yumurtası sıcak sıcak taze <laughs> fırından yeni çıktı. Evet. Ey maşallah be. Gezen tavuk yumurtası işte organik yumurta bu arkadaşlar. <laughs> Böylecikle yakaladık. Evet. Öğlen molası. Patronumuz Erdoğan bugün <laughs> kötü yakalandı. Yardımcı bulamadı. <laughs> Adam, yok mu ya? Adam yok. Hem çekiyor hem yapağı topluyor. Hem tırnak iğne topallık bakımı yapıyor. E biz de iki kişi olduğumuz için işi de bildiği için erdiriyor. Tabi sıkıntı yok. Yapılacak bir şey yok. Yani. Senede, senede iki gün bir işte kırkım işi oluyor. Bir günde alt temizlemesi oluyor. O kadar. Koyunculuk kebap. <gülüyor> evet. <gülüyor> Koşları kaçırdık kırkımdan. Ama tabii. Kırkımcının elinden hiçbir zaman kaçamaz. Ya koş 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 koç, koş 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 Koç, koş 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 koç, koş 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 koç koş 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 Bu iş bugün olacak Evet arkadaşlar, koçlar sürüden ayrı kapalıydı. Ama bugün sürüyle buluştular, balayına çıkacaklar. Evet sıra koçlara geldi. Koçlar yerinden kaçtı ama yine... hadi pazar ola. <laughs> Dakika bir, gol ver <laughs> Olacak bu iş. Tabii koçlanma zamanı olduğu için. Şaşkınlıkla kaza kurşunu oldu bir şeyler <laughs> Evet şimdi koçlara sıra geldi İsmaile bir şey yapalım da <laughs> Haydi akşam pazarı seçmece bunlar finalde 3 Koç Kazası bela hayırlısıyla 100 sene hayvanı bitirdik. Bir postası arka tarafa geçti. Evet çavuş da kırkıldı orada çavuş. Çavuşa iyi geldi. Kalkmıyor. Kalkmıyor. <laughs> ya bakalım İsmail yardım etti. Erdoğan'a gana bunlar tek kişiyle olacak iş değil. Eğer baba yiğidin harcı değil. Evet. <laughs> Asıl el var be. Gör İsmail, yapış, yapış, yapış boynuzuna. Koç kaçıya, koç kaçıya. Evet, koç zor anlar yaşatıyor. Ee, tabi haliyle nereden baksan 130-135 kilo gelir maşallah. Sahibi gibi dolmuşlar, evet. Zorlanlar. <laughs> Evet. Şimdi, koçu. Hadi bakalım. Hadi dayı. Dur dur. Deviren aslanlar be. Abi, abi neredesin? E, bana da lazım ip. Tatlı koşu Hay maşallah be. <laughs> yok yok. Kur, kurbanlık şeyi Ahmet, bu. Ahmet'in şeylerinden. Bana bakalım. <laughs> eee güllerden. Üst ayağına baksana sen ben neden alt ayağına. Bağla ayağı sen bağla. Ahmet var yine. Ahmet. Gördünüz Evet, bağlayın. Tabii koçları tedbir amaçlı bağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü sıkıntı oluyor bağlamadığımız zaman hele de boynuzlu koçlar, ursaklı koçlar. Evet. Sıra geldi tek koçlara. Tabii ben şimdi Kapatmak zorundayım. inşallah ben. Hey aslanım be, hayırlısıyla yüz koyunu bitirdik evet. kazas belasız. Yüz koyunu bitirdik. Evet, kırkımcından Eğil memnun musun? Ben de senden memnunum, Allah, Allah razı olsun. Hadi bakalım, görüşürüz. Allah razı olsun, Eylül'de görüşmek üzere. İnşallah diyelim. Evet arkadaşlar, nihayet kırkımı bitirdik. Bugünlük rızkımız bu kadarmış. Takibe devam.